Sevgili öğrenciler, bu dersimizde İslamiyet'ten önceki Türklere ait kültür ve medeniyet alanındaki faaliyetleri göreceğiz. Devlet yönetimiyle başlıyoruz. Türklerde devlete il denilmiştir. Türkler sahip oldukları sosyal yapı sayesinde çok kısa zamanda devlet kurmayı başarmışlardır. Bu nedenle tarih boyunca 150 civarında Türk devletinin kurulduğunu görüyoruz. Türklerde aileler, soyları, soylar, boyları, boylar da boylar birliğini meydana getirmiştir. Bu boylar birliğinin bir araya gelmesiyle de devlet kısa zamanda kurulmuştur. Bu nedenle Türk tarihi boyunca 150 civarında devletin kurulduğunu görüyoruz. Türklerde aile, oğuş, soy, uruk, boy, bod, boylar birliği de bodun kelimeleriyle ifade edilmiştir. Asya Hun hükümdarı Metehan, askeri ve idari teşkilat alanında daha sonraki Türk devletlerine de örnek olacak bir sistem kurmuştur. Türklerde devlet halkın her türlü ihtiyacını karşılamak ve adaleti sağlamak zorundaydı. Buna biz sosyal devlet anlayışı diyoruz. Türklerde hükümdara hükümdarlık yetkisinin gök tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Hükümdarın tanrı tarafından üstün güç ve yeteneklerle donatıldığı da kabul edilmiştir ki buna kut anlayışı diyoruz. Türklerdeki bu yönetimle ilgili anlayışa karizmatik iktidar denilmektedir. Türklerde devlet yönetimi alanında ülke hanedan mensuplarının ortak malıdır anlayışı geçerli olmuştur. Bu anlayış ikili yönetime ve hanedan üyelerine eyaletlerde görev verilmesine ortam hazırlamıştır. Bu durumda Türklerde federatif yönetim anlayışının görülmesine neden olmuştur. Türklerdeki ülke hanedan mensuplarının ortak malıdır anlayışını arkadaşlar biz egemenlik anlayışı, diğer ifadeyle veraset anlayışı ya da veraset sistemi de diyoruz. Hanedan üyelerinin, idarecilerin, vezirlerin, ileri gelen yöneticilerin ve boy beylerinin katılımıyla kurultay toplanmıştır. Kurultaya toy adı da verilmiştir. Burada hükümdar çadırında yapılan bir kurultay toplantısının resmini görüyoruz.
Kurultayda her türlü devlet işi görüşülmüştür ve alınan kararlar hükümdarın onayından sonra uygulanmıştır. Bu durum kurultayın danışma meclisi özelliği taşıdığını göstermektedir. Türklerde Yabgu unvanlı bir yönetici vardır. Yabgu, rütbece Kağan'dan sonra gelen ve genelde devletin batı kısmını elinde tutan hanedan üyesine verilen bir hükümdarlık unvanıdır. Türklerde ikili yönetim, ikili teşkilat anlayışı vardır. Bu anlayışa göre ülke doğu ve batı olmak üzere iki kısma ayrılmıştır. Genel itibariyle ülkenin doğusunda Kağan ünvanlı hükümdar bulunmuştur. Batısında ise Yabgu ünvanlı hükümdar bulunmuştur. Bu ikili yönetim anlayışı Türk devletlerinde sorumluluğun hanedan üyeleri tarafından paylaşıldığını göstermektedir. Sorumluluğun bu şekilde paylaşılması hanedan üyelerinin birbirleriyle iyi anlaştıkları, devletin güçlü olduğu dönemlerde devletin sınırlarının kısa sürede genişlemesine neden olmuşken, hanedan üyeleri arasında problemlerin yaşadığı dönemlerde ise devletin önce ikiye ayrılmasına, daha sonra da ikiye ayrılan bu parçaların yıkılmasına neden olmuştur. Bir diğer nokta ise arkadaşlar, bazen bu hanedan üyeleri arasında taht kavgaları da yaşanmıştır. Türklerde hükümdar çocuklarına Tigin unvanı verilmiştir. Türklerde kağanlar yani hükümdarlar yerlerine veliaht gösterseler bile diğer tiginlerin de taht için mücadele etme hakları vardı. Bu hak ülke hanedan mensuplarının ortak malıdır anlayışından kaynaklanıyordu. Eski Türklerde hükümdarlar Kağan, Han, Yabgu, İlteber, Şanyu, İdikut gibi unvanlar kullanmışlardır. İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde Kağanların eşlerine hatun unvanı verilmiştir. Hatunlar da hatunluk tahtına oturmuş, devlet yönetiminde etkili olmuş, kurultaya katılarak devlet meseleleriyle ilgili konularda oy kullanmışlar ve hükümdarın merkezde olmadığı dönemlerde elçi kabul etmişlerdir. Konuyla ilgili soruya bakacak olursak sevgili öğrenciler, İslamlıktan önceki Türk devletlerinin geleneklerinden bazıları şunlardır. Siyasi, ekonomik, kültürel işlerin kurultayda görüşülüp karara bağlanması. Kimin kağan olacağının belirlenmesinde bazı özelliklerin ölçüt alınması. Kağan'ın belli bir ailenin üyesi olması, ülkenin Kağan ailesinin ortak malı sayılması. Geleneklerinden hangileri demokratik yönetimin özellikleriyle bağdaşabilir? Burada arkadaşlar soruyu çözebilmemiz için demokrasi nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Demokrasi, ülke yönetimiyle ilgili konularda belirlenen ölçütler içerisinde o ülkede yaşayan kişilerin hepsinin eşit haklara sahip olmasıdır. Bu çerçevede soruya bakacak olursak, siyasi, ekonomik ve kültürel işlerin kurultayda görüşülüp karara bağlanması. Burada kurultaydaki herkesin ilgili konu hakkında görüş beyan edebildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu demokrasi kavramıyla ilgilidir. Kimin kağan olacağının belirlenmesinde bazı ölçütlerin esas alınması, bu da demokrasi kavramıyla ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü ve dördüncü öncüllere bakacak olursak burada bir seçme veya o ülkede yaşayan insanların o konuyla ilgili görüş beyan etme durumlarının olmadığını görüyoruz. Çünkü Kağan'ın belli bir ailenin üyesi olması söz konusu. Başka bir aileden olamaz. Burada bir görüş beyan edilmesi, bir seçim yapılması, şu aileden çıksın yeni Kağan denilmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Yine ülke Kağan ailesinin ortak malı sayılmıştır. O an yönetimde hangi aile varsa o aile ülke yönetiminde etkilidir ve onlar yönetimi ne yapacaklardır? Kendi aralarında paylaşacaktır. Burada da yine başka bir aileye söz hakkı verilmesi veya yönetimle ilgili yetkilerin verilmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla 3. ve 4. öncüller demokratik yönetimin özellikleriyle bağdaşmamaktadır. Evet, konuyla ilgili diğer sorumuz 2005 ÖSS'de çıkmış bir soru. İslamiyet'ten önce Türk devletlerinde Kağan'ın eşine Hatun unvanı verilirdi. Hatun'un elçileri kabul etmesi, sarayının olması, oğlunun veliaht olması durumlarından hangileri Kağan'ı temsil etme yetkisinin olduğunu gösterir? Temsil etme arkadaşlar, bir görevli olmadığında onun yapması gereken işleri bir başkasının yapması durumuna denilmektedir. Burada hükümdar olmadığında Hatun'un elçileri kabul etmesi hükümdarı temsil ettiğini göstermektedir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Türklerde ordu yani askeri yapıya gelecek olursak, Türkler her an düşmanla karşılaşma ihtimalinden dolayı disiplinli ve teşkilatlı ordular kurmuşlardır. Türklerde ordu millet anlayışının bir sonucu olarak eli silah tutan herkes asker sayılmıştır. Türk Devlet Teşkilatı'nın temelini atan Metehan, Türk Ordu Teşkilatı'nın da temelini atmıştır. Onun kurduğu askeri sisteme onlu sistem adı verilmiştir. Onbaşı, yüzbaşı, binbaşı şeklinde, onun katları şeklinde giden ve günümüzde de dünyadaki bazı devletlerin ordularında kullandıkları, uyguladıkları sistemi Metehan meydana getirmiştir. Türkler savaşlarda daha çok kurt kapanı taktiğini uygulamışlardır ki bu taktiğe hilal taktiği adı da verilmektedir. Buradaki resmimizde hilal taktiğini görüyoruz. Türk ordusu ortadan geri çekilmiş bir hilal şeklini almıştır. Düşmanı ne yapıyorlar? Hilalin içerisine alıyorlar. Daha sonra da imha ediyorlar. <clears throat> Türklerde ordunun temeli süvarilere dayanmıştır. Yani atlı birliklere. Türkler hayvancılıkla uğraştıklarından göçebe dönemde bunun da bir sonucu olarak ordularının da büyük kısmı atlı birliklerden yani süvarilerden oluşmuştur. Bununla birlikte az da olsa yaya birlikler de mevcuttur. Türk Kağan'ı savaşta ordusunun başında bulunmuştur ve orduya bizzat komuta etmiştir. Bu durum Türklerde askeri ve yönetimle ilgili işlerin birlikte yürütüldüğünü göstermektedir. Ordunun diğer komuta kademelerine ise hükümdar ailesinin fertleri ve boy beyleri getirilmiştir. Hükümdar ailesinin fertlerinden komutan olanlara şad unvanı verilmiştir. Türklerde sosyal ve ekonomik hayat. Türkler genel olarak yarı göçebe bir hayat tarzını benimsemişlerdir ki bu hayat tarzına yaylak, kışlak hayat tarzı diyoruz. Türkler iki mekan arasında gidip gelmeye dayanan bir göçebe yaşam tarzını benimsemişlerdir ki buna yaylak kışlak hayatı diyoruz. Yazın yaylak denilen, kışın da kışlak denilen bölgelere giderek yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Türklerde her boy kendi beyinin başkanlığında sosyal, iktisadi ve idari bir teşkilata sahip olmuştur. Boy beyinin boya ait bölgeleri idare etme, yönetme, göçlerde boyun düzen ve disiplinini sağlama, diğer boylarla ilişkileri düzenleme gibi görev ve sorumlulukları vardır. Her boyun kendine ait kışlağı ve yaylağı vardır. Yaylak, İslamiyet'ten önceki Türklerde bütün boyun ortak malı kabul edildiği halde kışlaklar ferdin özel mülkü sayılmıştır. Buradan da biz şunu anlıyoruz. Türklerde özel mülkiyet anlayışı var. Türkler yarı göçebe yaşam tarzını Uygurlar döneminde terk ederek yerleşik hayata geçmişlerdir. Türklerin yerleşik hayata geçişleri onların sosyoekonomik yaşantısında bazı değişikliklere neden olmuştur. Yerleşik hayata geçişle birlikte Türklerde tarım faaliyetleri gelişmiş, kalıcı mimari eserler oluşturulmuş ve şehirler kurulmuştur. Burada göçebe dönemde Türklerin kullandığı bir çadırın resmini görüyoruz. Konuyla ilgili sorularımıza bakacak olursak, İslamiyet'ten önce Türklerde yün dokumacılığının yapılması, ticarette Çin'den alınan ipeğin koyun ve sığırla takas edilmesi, ordu ve ulaşımda atlardan yararlanılması durumlarından hangilerinin hayvancılığın toplumsal hayatta önemli bir yeri olduğunu gösterdiği savunulabilir? Buradaki öncüllerden hayvancılıkla ilgili olanları bulursak sorumuzun doğru cevabını bulmuş olacağız. Birinci öncüle baktığımızda yün dokumacılığının yapılması, yün bildiğiniz üzere hayvanlardan elde edilen bir ham maddedir ve onunla kilim ve bir takım giysiler dokunmaktadır. Dolayısıyla birinci öncülümüz hayvancılıkla ilgilidir. Ve bu durum hayvancılığın toplumda önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Yine ticari alanda Türkler koyun ve sığırı Çinlilere vererek onlardan ipek almaktadırlar. Dolayısıyla ticaret burada hayvancılığa dayanmaktadır. Bu da yine hayvancılığın önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Yine askeri alanda yani orduda ve ulaşım alanında atlardan yararlanılması, bu da Türklerde hayvancılığın önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Konuyla ilgili diğer sorumuz, Selanga Nehri ile Baykal Gölü kıyılarında yapılan kazılarda Hunlar döneminde yapılmış sulama kanalları, tahılları saklamak için özel olarak açılmış çukurlar, tahılları öğütmek için kullanılan taşlar, saban demirleri ve oraklar bulunmuştur.
Bu buluntulardan hangileri Hunlar döneminde tarım yapıldığının doğrudan kanıtıdır? Burada sevgili öğrenciler 4 öncül de tarım yapıldığının kanıtı olabilir. Ama altı çizili olarak verilen bir kelimemiz var. Doğrudan kanıtı olacak. Dolayısıyla biz doğrudan kanıt olabilecek öncülleri bulacağız. Sulama kanallarının yapılması Hunlar döneminde tarımsal faaliyetlerin doğrudan yapıldığını gösterilir. Çünkü bu kanallar bu amaca yönelik olarak yapılmıştır tüm toplumlarda. Tahılları saklamak için özel olarak açılmış çukurlar. Bu tarımın yapıldığının doğrudan kanıtı olamaz. Dışarıdan tarım ürünleri satın alınmış ve onları saklamak için çukurlar açılmış olabilir. Tahılları öğütmek için kullanılan taşlar, bu da tarımsal faaliyetleri doğrudan destekleyen bir öncül değildir. Çünkü dışarıdan tarım ürünleri alınmış ve bu tarım ürünlerini öğütmek için de taşlar, değirmenler meydana getirilmiş olabilir. Dolayısıyla bu taşlar o bölgede doğrudan tarım yapıldığını göstermez. Saban demirleri ve oraklar ise bunlar tarımsal faaliyetlerle uğraşan toplumlarda yer alan araç ve gereçlerdir. Başka bir amaçla kullanılmamaktadır. Dolayısıyla saban demirleri ve oraklar da Hunlar döneminde tarım yapıldığının doğrudan kanıtıdır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Türklerdeki sosyal ve ekonomik hayata devam ediyoruz. Türkler ekonomik hayatta büyük ölçüde hayvancılığa ve ticarete, kısmen de ziraatçılığa yani tarıma önem vermişlerdir. Tabii bu göçebe dönem, yarı göçebe dönem için söylediğimiz bir durum. Türkler ticari alanda özellikle ipek ticaret yolundan önemli oranda kazanç elde etmişlerdir. Hatta bu yolu ellerinde bulundurmak için Çin ile sürekli olarak mücadele halinde olmuşlardır. İpek ticaret yolu o yol üzerinde kurulan devletlerin yani egemen gücün değişmesine göre zaman zaman güzergahında bazı değişikliklere de uğramıştır. İslamiyet'ten önceki Türkler İpek yolunu daima açık ve güvenlik altında tutmaya yönelik bir politika, bir siyaset izlemişlerdir. Türkler açısından diğer önemli bir ticaret yolu da Hazar ve Bulgar ülkelerinden başlayarak Altay Sayan Dağları üzerinden İpek yoluna paralel uzanan Kürk yoludur.
Türk devletlerinden olan Hazarlar, ki onların kurulduğu bölge Kafkasya, Hazar Denizi'nin ve Karadeniz'in kuzeyi olan bölgedir. Merkezleri ise Kafkasya bölgesiydi. Hazarlar kuruldukları bölgede, bulundukları bölgede güven ve asayişi sağlayarak ticari faaliyetlerin gelişmesini sağlamışlardır. Ve onların bu faaliyetleri gerçekleştirdikleri döneme Hazar Barış Çağı adı verilmiştir. Kağıt paralar Uygurlarla birlikte Türklerin ticaret hayatına girmiştir ve ticari alanda çok büyük kolaylıklar sağlamıştır. Madeni parayı ilk defa Türgeşler kullanmışlardır. Ama kağıt para ya da kumaştan yapılan ödeme araçları Uygurlar döneminde kullanılmıştır. Konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak, Türklerin göçebe bir hayat tarzından yerleşik toplum düzenine geçmeleri beraberinde pek çok değişiklik getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisinin bu değişikliklerden biri olduğu savunulabilir? Ticaret yapmaları, Türkler göçebe dönemde de ticaret yapmışlardır. Biraz evvel anlattık. İpek ticaret yolu üzerinden ticaret yapıyorlardı. Sanata ilgi duymaları, göçebe dönemde de sanata ilgi duymuşlar ve küçük, taşınabilir sanat eserleri meydana getirmişlerdir. Topluluklar halinde yaşamaları, Türkler zaten topluluklar halinde yaşıyorlardı ki biz bu toplulukların en büyüğüne boy adını vermiştik. Kendilerine özgü dilleri kullanmaları, Orta Asya'daki tüm Türk toplulukları kendilerine özgü dilleri kullanmışlardır. Biraz evvel de söylemiştik, Türkler yarı göçebe hayat tarzını devam ettirdikleri dönemde öncelikle hayvancılığa, daha sonra ticarete önem vermişler ve biraz da tarımla, ziraatle uğraşmışlardı. Yerleşik hayata geçince ise tarım ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla da ekip biçme aletlerine bu dönemde sahip olmuşlardır. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneğidir. Konuyla ilgili diğer sorumuz, Çin'den başlayıp Orta Asya'yı aşarak Akdeniz ve Karadeniz'de sona eren İpek Yolu'nun Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin bir süre denetiminde olması bu devletleri durumlarından hangileri yönünde etkilemiştir? Arkadaşlar, İpek ticaret yolu, bu yol üzerinden ilgili devletler, o bölgeye hakim olan siyasal güçler ekonomik gelir elde etmişlerdir. Dolayısıyla ekonomik açıdan gelişme öncülüğünü işaretleyebiliriz. Ekonomik açıdan gelişen devletler, topluluklar güçlü olacaklarından dolayı o bölgede, yani Orta Asya siyasetinde de söz sahibi olacaklardır.
Tarıma ticaretten daha fazla önem verme ise paragraftaki bilgiye göre ulaşılamayacak bir seçenektir. Tarıma ticaretten fazla önem verme ise paragraftaki bilgiye göre ulaşabileceğimiz bir durum değildir. Çünkü burada ticaretten bahsedilmiştir, tarımdan değil. Dolayısıyla doğru öncüllerin bulunduğu D seçeneği cevabımız olacaktır. Evet, Türklerin ticari açıdan büyük gelir elde ettikleri İpek ticaret yolunun güzergahına bakacak olursak, Çin'den başlıyor ve farklı güzergahlar izleyerek işte bir kol Hazar Denizi'nin altından Akdeniz ve Karadeniz kıyılarına, bir diğer kol ise Hazar Denizi'nin kuzeyinden Kafkasya üzerinden Karadeniz kıyılarına, bir başka kol ise yine Hazar'ın kuzeyinden Kırım ve yine oradan Karadeniz kıyılarına uzanmaktadır. Aşağıda yeşil renkle gösterilen ticaret yolu ise baharat ticaret yoludur. Bu konuyla ilgili diğer sorumuz arkadaşlar. Ticaret yollarından biri olan İpek Yolu'nun tarih boyunca farklı güzergahlar izlemesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu savunulabilir? Biraz evvel haritada da izah ettik, gösterdik. Ticaret yolu olan İpek Yolu farklı güzergahlar izlemiştir tarih boyunca. Bunun nedeni o bölgeye hakim olan egemen güç, yani devlet, o yolun kendi ülkesinden geçmesini sağlayarak daha fazla gelir elde etmek istemiştir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.